BİREBİR T V ekranlarından yeni fark oluşturacak Gündem Özel programı Kültür Sanat Meclisi eğitim noktasıyla ilk programını icra edecek. İlk programımıza bölgemizin değeri, bölge envanteri açısından yapılan faaliyetlerin öncüsünden, öncülerinden biri olarak kabul edilen kıymetli bir dostumuzu konuk alacağız. Eğitimci, bölgemizin eğitim noktalarına çalışan, çalışmalarını da fark oluşturan, özellikle Gece Kampı projesiyle bölgemizin nari, e, nadide bir eserini ortaya çıkaran gencecik eserleri olacak gençlerimizin himayelerinde büyütecek müthiş bir projenin sahibi. Kim mi diyeceksiniz hocam? Kıymetli hocamız Murat Demirci hocamız. Murat Demirci hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Kıymetli hocam, bölgemiz açısından çok güzel proje üretiyorsunuz. Bölgemiz açısından önemli noktalara değinmeye çalıştınız ama bizim bölgemiz der ki bu kıymetli Murat Demirci hocamızı biz nasıl tanıyabiliriz?
Evet.
Nasıl kendinizi tarif edebilirsiniz?
Tabii.
Buyurunuz hocam.
Hocam öncelikle e, BİREBİR T V ekibine e, teşekkür ederim. E, bizi davet ettiniz, kabul ettiniz. E, şöyle tanıtabilirim kendimi. Ben aslen Erzurumluyum. Doğma büyümede Darıca'da oturuyorum. E, alanım iletişim, yüksek lisansımda İletişim üzerine e, sekiz yıldır çeşitli kurs ve okullarda eğitim yöneticiliği yaptım. E, beş Yıldız Kurs Merkezi vesilesiyle de sizlerle bu programı yapmış bulunuyoruz. Ben tekrardan sizlere teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarına sağlık. Yoğun program olmanıza rağmen bizlere öncülük verdiniz. E tabi beş yıldız pek iyi bir yere de bu yakışır, bu yaraşır. Bizim kıymetli hocamıza da bunlar yaraşır dedik. Var olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kıymetli hocam, Gebze'de bir eğitim yuvasını kurdunuz bizlere. Yeni bir farkındalık oluşturdunuz. Ee, az önce bahsettiğim bir proje var ama projeden önce bu proje hayata geçecek kurumu, yani beş Yıldız Eğitim Kurumu nasıl kurdunuz hocam?
Şöyle aktarayım hocam. Tabii ki e, herkesin bir e, yola çıkarken hayali var. Benim de hayalim vardı. Ben her öğrencinin potansiyelli olduğunu düşünüyorum ve özellikle arka sırada kalmış e, çocukların e, hayata kazandırılabileceğini kendimden de yola çıkarak, ben de biraz arka sırada kalmış bir öğrenciydim. Buradan yola çıkarak bu çocukların hayallerini gerçekleştirmek üzere e, aslında yola çıktık. Tabii bu yola çıkarken de sekiz yıllık bilgi birikimimizi, gözlemimizi de, e, emeğimizi de işin içine katarak e, yola çıktık. Şu an e, bölgede güzel bir ses getiriyoruz, güzel projeler üretiyoruz. E, veli memnuniyetimiz, öğrenci memnuniyetimiz gayet güzel ve ciddi anlamda da talep ediliyoruz. Bu sorunuzu böyle cevaplayayım.
Kıymetli hocam, bu soru içeri içerisinde girişte bir şey aktardım.
Bir kamp olayı ayarladım. Biz kampları eskiden işte yazlık gençlik görmek için bilirdik. Sonra bunlar zamanla eğitim kamplarına dönüştü.
Evet.
Ve bugünkü nesillerin asıl başarıları da bu kamplardan çıktı. Çünkü bu kamplarda ana nokta daha basit, soru çıkma şekli yüksek ve daha çok genç kazanma minvalinde, o, o minvalde beş yıldız eğitim kurumları olarak gece kampı hususunu nasıl düşündünüz, tahayyül ettiniz ve bu fikrinizi oluşturup da nasıl bir şekilde hızlıca vatandaşa yaydınız, kısa sürede buna bir cevap buldunuz. Buyurun hocam.
Ee, Şimdi şöyle, e, tabii biz e, yedi yirmi dört e, velilerimizle iç içeyiz, iletişim halindeyiz. E, biz normalde akşam aramaları yapıyorduk. Yani saat e, sekiz ve on arası, hatta bazen on bir, e, habersiz bir şekilde öğrencimizi arıyoruz. E, şimdi tabii haliyle sınava son bir buçuk aylık bir süreç kaldı. E, burada çocuklar e, biraz daha rahatlamış durumda baharın gelmesiyle birlikte. E, biz bu çocukları akşam da e, nasıl sürece dahil edebiliriz diye düşündük ve ekibimizle bunu istişare ettik. E, bu minvalde de saat yedi ile dokuz arasında e, bütün öğrencilerimizi dedik burada e, hızlandırılmış bir program yapalım. Yaklaşık işte L G S grubu için iki bin, Y K S grubu için üç bin beş yüz soru çözdürelim. Öğretmenlerimiz de kadromuz da burada olacaklar yedi ile dokuz arasında e, ve hızlı bir şekilde öğrencilerin soru çözümü yapabileceği, birebir soru çözümü yapabileceği, e, ikramlarımızın olacağı, seminerlerin olacağı, rehberlik seminerlerinin olacağı, e, güzel bir program yapacağız ve Y K S'ye kadar o sıcaklığı hiç kaybetmeden devam etmiş olacağız. Bu şekilde.
Hocam bu çok önemli bir şey ya. Bu gerçekten muazzam bir fikir, fikir ya. Muazzam bir çalışma örneği. İnşallah bunun sonucunda hızlı bir şekilde alırsınız. Eğitim öğretim yılının sonunda öğrencilerim sınava girecek. Her öğrencimize başarılar diliyoruz. Ve bu başarıların daim olma, olacağı bir proje bu. İnşallah buradan net bir sonuç elde edip öğrencilerimizin tahayyüllerini, yani hayallerinin ötesini düşüneceğiz. Puanlar almasına vesile olsun hocam. Yaşımız ilerliyor hepimizin az çok. Süreçler değişiyor. Teknolojinin ilerlemesi. Artık akıllı telefonlarla birlikte eskiden WhatsApp'ta bizi kim göreceğini düşünmeyerek WhatsApp'ı kullandık, şimdi kullanıyoruz. E, dahasını kullanıyoruz. Artık öyle bir sisteme geldik ki e, yapay zeka ile bir sisteme geldik. Bu yapay zeka artık her şeyi hazırlıyor.
Evet.
Sizce yapay zekanın bizlerdeki eğitime gelecek dönemlerde nasıl bir yatırım yapacaktır hocam?
Şöyle artık e, yapay zeka önemli bir e, rol üstleniyor. Artık eğitimde de e, biz de şu an yapay zeka destekli eğitim altyapımız var. E, Bunu kullanıyoruz, kullanmak durumundayız. Çünkü artık geleneksel eğitim modelleri e, şu an günümüzde öğrencilere hitap etmiyor. E, örneğin e, sistem üzerinden öğrencilere biz yapay zeka sistemi üzerinden direkt öğrenci sınava girdikten sonra e, sınavı hemen analiz ediliyor. Analizine göre öğrenciye bir karne çıkartılıyor. Karneye göre direkt kişi özel bir soru bankası çıkartılıyor. Hemen bunu e, yazdırabiliyoruz. E, bu minvalde değerlendirdiğimizde e, yapay zeka günümüzün artık vazgeçilmezi ki biz de artık e, önümüzde ilerleyen süreçlerde yapay zekadan bol bol faydalanacağız ki eğitim biraz daha buraya doğru e, gidiyor. Tabii biz de teknolojinin gerisinde kalamayız.
Eyvallah hocam, doğru söylediniz hocam. Artık neredeyse bu yapay zeka duygularımıza bile kontrol ediyor.
Evet,
Akıllı telefonu artık fikirlerimizi hani bir tek kalbimize geçenler haricinde aklımızdaki tahayyül ettiğimiz birçok şeyi karşımıza çıkartıyor. Örnek veriyorum, cep telefonuna girdiğimizde hocam bir fikir aklınıza gelsin. O fikir doğrultusunda hemen orada videolar, paylaşımlar, kişiler, araçlar denk geliyor. Bu teknolojinin geldiği, daha doğrusu bizi kontrol ettiği nokta, gel demeyeyim, bizi kontrol ettiği nokta artık dünyanın her neresinde olursak olalım teknoloji bizimle birlikte ve muhtemelen daha size bizimle birlikte olacak. Robotların işte artık hayatımıza girmesi, ufak tefek robot üretimleri derken şimdi robotlar evlerde, şimdi robotlar polislerde, şimdi robot her yerde. Artık e, ne diyorlar bunu hocam? E, yapay zekalı bir dünyaya dönüşü tamamına yakını.
evet,
Hocam hep teknolojiden bahsettik. Teknolojimize getirdiğini söylüyoruz, dile getiriyoruz. Ama bu teknoloji hazırlayan insanlar.
evet.
Ve bu insana hazırlayan bazı yerler var. Eğitim yuvaları. Kurs merkezi bunların bir tanesi. Beş yıldız ismi gibi beş yıldız bir şekilde öğrenci yetişmeye devam ediyor. Hocam bu yılki faaliyet çalışmanız nelerdi? Bu velilerden, öğrencilerden dönüşler. Mesela ben bugün kapınızın önünden geçerken, kurs merkezinin önünden geçerken öğrencilerle hafiften bir sohbet gerçekleştirdim ve sohbete çok keyifli bir zaman geçirdim. Siz neler yaptınız hocam? Nasıl farkındalık oluşturdunuz?
Şöyle biz e, tabii aldığımız her öğrencimiz bizim aynı zamanda evladımız. E, biz velilerimize de bu güveni verdik. E, bizim genel bir e, eğitim programımız var E, ve velilerimize de şunu söylüyoruz. Bunlardan bir tanesi olmasa e, öğrenci burada verim alamaz. Öncelikle hafta sonundan başlayayım. Hafta sonu konu anlatımı derslerimiz var. Tüm öğrencilerimiz hafta sonu sadece e, branş branş göreceği alanı ile ilgili tüm derslerden konu anlatımı ders yapıyoruz. Pazartesi gününe geldiğimizde pazartesi günü bizim Deneme günümüz. Burada deneme kulübümüz var. Yani çeşitli denemelerden sadece belli yayına bağlı kalmadan işte burada yirmi otuz farklı çeşit denemeden öğrencilerimize yıl boyunca deneme sınavı yapıyoruz. Akabinde tabii deneme sınavı tek başına yeterli değil. Akabinde deneme analizi yapıyoruz. Yani bir gün sonra danışman öğretmenlerimiz her öğrencinin analizini yapıyor. Eksiklerini çıkartıyor ve hafta içi hemen öğrenciyle birebir görüşme gerçekleştiriyoruz. Bu birebir görüşmede öğrenciyi yanımıza alıyoruz. Eksikleri, artıları, burada bir SWOT analizi yapılıyor. Eksi artı yönleri. Bu minvalde de öğrenciyi etütlere yönlendiriyoruz. Öğrenci bir gün soru çözüm etütü, bir gün geriye dönük tekrar dersi almış oluyor. Ee, bunun haricinde tabii ki online eğitim bu süreçte destek aldığımız bir platform. Derslik sistemi kullanıyoruz. Öğrencimiz akşam eve gittiğinde de e, derslik sisteminden konu anlatım videoları izleyebiliyor, soru çözümü yapabiliyor, yapamadığı soruların video çözümlü anlatımlarını dinleyebiliyor. Artı haftalık rehberlik görüşmelerimiz var. Koçluk görüşmesi diyoruz. Burada öğrencilerimizin bireysel programları yapılıyor ki biz öğrenciyi akşam saat sekiz ile on arasında evde arayarak takip ediyoruz. Hani durumunu soruyoruz, bir şeye ihtiyacı var mı bunu soruyoruz. üç haftada bir veli aramamız var. Velimizi arıyoruz, bilgilendirme yapıyoruz, feedback alıyoruz. Ee, akabinde kırk beş günde bir veli toplantımız var. kırk beş günde bir de biz e, velimizi çağırıp e, evraklarımızı çıkartıyoruz. Süreçle ilgili şeffaf bir şekilde bilgilendirme yapmış oluyoruz. E, yayın noktasını zaten çok güçlüyüz. E, hız yayınlarıyla çalışıyoruz. Akabinde verdiğimiz kitapların haricinde kişi özel soru bankalarımız var. Tabii bu e, yapay zeka destekli sistemimizden çıkarttığımız kişi özel soru bankalarımız var. E, bu anlamda değerlendirdiğimizde e, öğrenciler gerçekten çok şanslı. Çünkü her detayını düşünülerek oluşturduğumuz e, bir programımız var. E, bu anlamda tabii işin içine biraz daha e, o sıcaklık eklenince, güler yüz eklenince, ilgi ve takip eklenince e, ister istemez velilerimiz ve öğrencilerimiz de bu anlamda memnun kalıyorlar. Biz de tabii ki e, hani bu e, ilgiye, bu alakaya teşekkür ediyoruz velilerimize.
Eyvallah hocam. Çok güzel anlattınız hocam. Çok güzel yorumladınız. Bence olayın özeti budur. Başarının sırrına gerek duyarsak kırk beş güne bir velisini çağırıp kırk beş güne bir toplantısını icra edip kırk beş günde bir öğrenci, veli ve idareci öğretmen ilişkisini kurmak muazzam bir çalışma stili. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Biz kanalımız olarak, Birebir T V ailesi olarak bu keyifli programı size teşekkür ederim sunmak istiyorum hocam. Kıymetli hocam, Gerçekten muazzam sözler söylediniz. Bizi aydınlattınız. Geleceğe tabiri caizse ışık hızıyla bizim varmamıza sebep oldunuz. Var mı hocam? Peki hocam, eğitimde öncü sözler söylediniz. Son olarak artık biliyorsunuz zaman kıymetli ve zaman sonuna geldik kıymetli hocam. Son olarak neler söylemek istersiniz? Ee, sizi izleyen izleyicilerimize, takipçilerimize BİREBİR T V ailesi neler söylemek istersiniz hocam?
Öncelikle e, BİREBİR T V ekibine ve kıymetli Resul Hocam sizlere teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Tabii bizi şu an izleyen beş Yıldız Kurs Merkezi ekibine, öğrencilerimize, velilerimize ve tabii kıymetli dost ve arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Bizi buraya davet ettiğiniz için ben tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ee, ben hayallerinin peşine koşan tüm öğrencilerimizi şubelerimize bekliyorum. Ee, biz de aynı amaç doğrultusunda e, devam edeceğiz.
Evet, kıymetli BİREBİR T V izleyicilerimiz, Gündem Özel, Eğitim Özel, BİREBİR T V'nin bugün de sonuna geldik. Bugün konuğumuz kıymetli hocam Murat Demirci hocamızı ağırladık. Yeni programda yeni konular ve konuklarla huzurunuzda olmak istiyoruz dostlar. Allah'a emanet olunuz. Dostça kalın. BİREBİR T V'de birebir kalalım.